Bugüne kadar yapılanların en kapsamlısı, hatta Cumhuriyet tarihinin en büyük borç yapılandırması yolda sevgili seyirciler. Devlete vergi, S G K primi, trafik cezası gibi borcu olanlar için çok kapsamlı bir paket hazırlanıyor. Gelin bakalım detaylarına.
S G K primi ödemeyenler, trafik cezasının gününü geçirenler, K Y K borcu olanlar dikkat! Cumhuriyet tarihinin en büyük borç yapılandırması için hazırlanan pakette sona gelindi. Haberi AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan C N N Türk yayınında duyurdu.
Bakanlığımızın öncülüğünde bu konuda çalışıldığını ifade etmek isterim.
Devlete borcu olup da ödeyemeyenler için hazırlanan yapılandırma paketi için gözler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde. Hafta başında toplanacak kabinede ele alınması beklenen pakete ilişkin ayrıntıları da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması bekleniyor.
Bekliyoruz yani. Olursa bizim için iyi olur.
Paketin öğrenim kredileri, motorlu taşıt vergisi, trafik, nüfus, askerlik cezalarının yanı sıra otoyol ve köprülerden kaçak geçiş ücretleri ve cezalarını, gümrük cezaları ve Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından takip edilen sigorta primlerini kapsaması bekleniyor.
Ödemesi çok zor bir para oluyor. Yıllar geçiyor, faiz tekrar biniyor.
Üstelik bunlarla da sınırlı değil. Pakette belediyelere su, emlak ve çöp vergisinden dolayı oluşan borçların da yer alması bekleniyor. Ama kritik tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi iki. Yani sadece bu tarih öncesinde borcu olanlar ve ödeyemeyenler faydalanacak.
Birikmiş de yapılandırılıp faizlerini de tolere ediyorsalar e bundan güzel bir şey yok.
Ödeme aşamalarındaysa ana para borcuna eklenen faiz ve gecikme faizinin önemli bir boyutunun silinmesi bekleniyor. Düzenleme devreye girdiğinde taksitli ödemenin yanı sıra peşin ödemeye avantaj sağlanması, hatta yüzde doksana kadar borçların silinmesinin de söz konusu olabileceği konuşuluyor. Ayrıca belirli tutarın altında kalan borçların tamamının silinmesi üzerinde çalışılıyor.